Arkadaşlar, üreme sistemi, embriyonik gelişimi anlatacağız. Şimdi canlıların ortak özelliklerinden bahsettiğimizde üreme sisteminden de bahsetmiştik. Üremenin olduğunu, üreme canlılar için ortak bir özellik olduğunu. Şimdi insanlarda eşey olarak ürerler dedik. Bunlar da gametler, eşey hücreleri olarak tanımlıyoruz. Bu gametlerin oluşumunda falan mayoz bölünme tabii söylememiz gerekiyor. Mayoz bölünmeyle gerçekleşir bunlar. Bu süreçte neler olduğunu, işte mayoz bölümünün ne olduğunu geçen seneki dersimizde bahsettik. Şimdi mayozla meydana gelen sperm ve yumurta hücrelerini erkek ve dişi hücre, üreme hücreleri olarak söyleyeceğiz. Yumurta hücresi ve sperm hücresi. Erkeklerdeki sperm hücresi, dişilerdeki yumurta hücresi olarak anlatacağız. Şimdi zigot sitoplazma kaynağı olarak büyük bir yapıdadır. Çünkü zigot döllenme olduktan sonra yumurta falan zigot oradan beslenecektir. Sperm ise küçük yapıdadır. Hareketli, yumurtaya ulaşıp döllenme yeteneğine sahip bir hücredir diyebiliriz. Şimdi burada arkadaşlar zigot için kaynaşmış, hani yumurta, iki yumurtanın kaynaşmasıyla oluşmuş, anne babanın allel genlerinin birleşmesi oluşmuş iki yan kromozomlu bir yapıdan bahsediyoruz. Ebeveynin genetik kombinasyon bilgilerini almış oluyor. Şimdi burada erkek üreme hücrelerini şimdi ve dişi üreme hücrelerini üreten yapılar var. Bunlar nasıl oluyor? Bunları gonad diyoruz artık. Üreten organlara gonadlar diyoruz. İşte gamet, gonad gibi yapılar hep G harfi oradan geliyor. Gonadlar, gamet oluşturan işte gonadın oluşturduğu yapılar, hücreler olarak. İşte testis ve yumurtalık olarak dişilerdekini yumurtalık, erkeklerin testis diyeceğiz arkadaşlar. Bir de bu testislerin yanında bunun atımını sağlayan, bunların döllemin gerçekleşmesini gelen kanallar veya onların o yumurta ve sperm ve yumurta hücresinin koruması sağlayan salgılar üreten yapıları da bezlere biz yardımcı eşey organları olarak sınıflandıracağız. Arkadaşlar burada üreme sisteminin uyarılması, kontrol, hipotalamus ve hipofiz bezinden salgılanıyor arkadaşlar biliyorsunuz. Hipotalamus, hipofiz bezi, gonadotropin, orada uyarıcı, releasing faktör yani bırakan, hormon bırakan hipofiz, hipotalamus, hipofiz uyarıyordu. Hipofizden FSH, LH hormonları salımı gerçekleşiyordu arkadaşlar. İşte erkek ve dişi bireylerde farklı olarak bunları konuşacağız. Şimdi bunlardan erkek üreme sistemine baktığımızda şimdi böyle testisler, epididymis, vas deferens. Şimdi bakın testisler yanında epididymis, vas deferens, yardımcı bezler ve penis olarak bu kısmı ayırırsak bu erkek üreme sisteminin ana kısmı testisler oluşturuyorsa epididymis, vas deferens, yardımcı bezler falan, işte penis falan bunu yardımcı organ olarak düşüneceğiz. Çünkü bizim asıl yumurtanın aktarımı sağlayan yapı, yumurtanın oluşumunu sağlayan yapı testisler. Şimdi bu karın boşluğunda skrotum adı verilen torba yer alıyor arkadaşlar. Erkek gonadları, testisler, skrotum.
denen yapıda yer alıyor. Bunların gelişim evresinde karın boşluğunda bulunurken doğumdan sonra bakın embriyoda karın içerisinde karın boşluğunda, vücut boşluğunda sıcaklık artık doğumdan sonra artık spermlerin zarar görmemesi için sperm hücrelerinin skrotum dışına atılıyor arkadaşlar. 2 derece daha düşük olması gerekiyormuş vücut sıcaklığından. Bu yapı 34 derecelik, yaklaşık 34 derece gerçekleşiyormuş sperm üretimi. Yani vücut dış sıcaklığında 36,5 derecede zarar gördüğü için diyelim. Şimdi burada arkadaşlar annenin karnında içeri doğruken doğumdan yaklaşık bir ay kala diyor. Vücut dışına skrotum torbasına inerlermiş arkadaşlar. Spermin optimum değerlerde kalması için vücut dışında olması gerekiyormuş. Bunu söyleyelim. Şimdi arkadaşlar bu yaşlık dönemine kadar her gün milyonlarca sperm üretiliyor arkadaşlar. Ergenlikten yaşlık dönemine kadar. Tabi burada bu periyotta seminifer tüpçüklerimiz denen yapılarda konuşacağız. Burada 1000 kadar seminer tüpçüğümüz varmış her bir testiste. Bunlar da Sertoli hücreleri, Leydig hücrelerinden bahsedeceğiz. Sertoli işte seminifer tüpçüklerinde bulunan, Leydig hücreleri de çevresinde bulunan hücrelerden. Bu Sertoli hücreleri işte sperm hücresinin oluşumu, beslenmesini falan korumasını sağlıyorsa Leydig hücreleri de işte bazı hormon salgılarıyla bu spermatogenez, sperm oluşumunu destekliyor. Bu iki hücreyi unutmayın. Sertoli ve Leydig hücreleri. Burada arkadaşlar epididymis denen kıvrım bir kanaldan bahsedeceğiz. Bu kanal spermin son gelişiminin evresinin, hani son gelişim sürecinde oluşmasını sağlayan bir yapımız. Nerede? Sperm kanalının üstünde işte sperm kanalı denen bir yapıda vas deferansı da bahsedeceğiz. Şöyle onu örnek vereyim. Şurada arkadaşlar seminifer tüpçükleri içerisinde işte 1000 tane falan işte seminer tüpçüğü varsa bu tüpçüklerin içerisinde milyonlarca işte sperm üretilecek. Bu spermler nereye geçecek arkadaşlar? Şu epididymis dediğimiz kanala geçecek. Bakın epididymis. Ondan sonra vas deferans kanalına geçecek. Buradan devam ederken arkadaşlar burada seminal kese, prostat bezi ve buradaki dediğimiz şurada Cowper bezi dediğimiz burada şöyle bulboüreter bez dediğimiz, yani şöyle prostat bezini duymuşsunuzdur. Bu üç bezimiz seminal Cowper bezi, işte seminal bez, prostat bezi, üçü seminal sıvının seminal kese oradan geliyor. Seminal sıvının oluşmasını sağlıyor ve prostat bezinin bazı da mesela idrarla sperm atımını sağladığı bir kanal olarak oradaki kaslarıyla bu kanalın yön vermesini sağlayan bir bez. Prostatı daha önceden duymuşsunuzdur. Şimdi bize yardımcı bezlerden seminal, Cowper ve prostat bezleri.
Buradaki semen sıvısını oluşturuyorlar arkadaşlar. Bu sıvı sayesinde sperm asitik ortamlardan korunmuş oluyor. 1 mililitre semende içerisinde 100 milyon sperm hücresinin olduğunu söyleyebiliriz. Arkadaşlar bunun %95'ini bu Cowper bezi, prostat bezi, seminal bezler oluşturuyor. Gerisi tabii spermin epididimisten vas deferansa gelirken oluşturduğu bir kısmını sıvı içerisinde %5 de oradan geliyor. Şimdi arkadaşlar burada üregenital sistem diye bir kavram duyacağız. Neden? Şimdi dikkat edin. Sperm ve yumurtanın atıldığı kanal ortak. Şimdi hem sperm hem yumurta aynı kanaldan atılıyor. Dişilerde bu farklı. Dişilerde yumurta atım kanalı farklı, idrarın atıldığı kanal farklı. İşte o yüzden bunlara üregenital sistem, üretra biliyorsunuz hem ve üreme hücreleri attığı için üregenital sistem diye söylüyoruz. Şimdi bu üregenital sistem sperm ve idrarı dışarı atarken diyor bu kontrolü prostat bezi sağlar diyor. Prostat bezi eğer ki bu sorun bezinde büyüme olursa prostat rahatsızlığı oluyor. Şimdi buradaki prostat bezi 70 yaş, 40 yaştan üzerinde 70 yaştan sonra şimdi bazı prostat büyümeleri gerçekleşebiliyor. Bu hayati risk taşımasa da bazen işte kanser olursa, prostat kanseri olursa tabii sıkıntılar olabiliyor. Büyüyerek idrar yolunu sıkıştırabiliyormuş arkadaşlar. Prostat biliyorsun haberi salgı yapa yapa işte yaşla birlikte artık büyümeye başlıyor ve oradaki şeyi daralttığı için idrar yaparken zorluk çekiyor. Bu yüzden onun prostatın bazı ilaçlarla veya tedaviyle, prostat ameliyatlarıyla tedavi edilmesi idrar boşluğunun bozukluklar çıkacağı için tabii idrar atamazsa sıkıntı çıkacak. Bu sefer işte kontrollerin yapılması gerekiyor. Ona göre doktor karar veriyor arkadaşlar diyelim. Şimdi buraya kadar anlattığımız spermatogenezi biz mayoz bölünmede demiştim ben size. Geçen 10. sınıfta belki öğretmeniniz anlatmış olabilir. Spermatogenez nedir? Arkadaşlar bu spermatogenez seminifer tüpçüklerinde sperm oluşumu diyelim kısaca. Şimdi testislerde spermatogoniumlar mitoza çoğalıp sayılarını arttırıyorlar. Birinci spermatositlere dönüşüyorlar. Spermatogonium mitozu testislerde ilk bizim sperm oluşturacak ana sperm hücresi yani oluşturacak yapı. Mayoz geçiriyor. Birinci spermatositleri oluşturuyor. Bunlar mayoz geçirecek olan daha spermatosit geçirme mayozu. Birinci spermatosit dönüşten sonra hücreleri arttırıyor. Bu birinci spermatositler mayozu geçirmeye başlıyor. İkinci spermatositler en kromozomlu olarak mayoz 1'in sonunda ikinci spermatosit oluşuyor. Bu da mayoz 2'nin sonunda en kromozom eşit büyüklüğü 4 tane spermatit oluşuyor. Yani olay şu. Bakın şu bizim tüpçüklerin içerisindeki büyütülmüş hali. Şurada spermatogoniumlar birinci spermatosit oluşuyor. Spermatogonium sperm oluşacak ana hücre demek. Siz birincil spermatosit oluştu. Spermatositlerden sonra iki tane mayoz sonucunda ilk oluşan O ilk mayoz 1'deki oluşan hücreye ikinci spermatosit diyoruz. İkinci spermatositten sonra 4 tane hücre oluşacak. Bunlara spermatit diyoruz. Bunlar da sperm haline almamışlar arkadaşlar. Bunların oluşumunu epididymis kanalında gerçekleşecekti biliyorsunuz gelişimini. Bunları söyledikten sonra arkadaşlar işte sperm farklılaşacak, sperm dönüşecek, spermatitler oluştu. Şuradaki haploid dediğimiz en kromozomlu sperm hücreleri seminifer tüpçüklerin epididimisi geçiyorlar. Epididimiste depolanıyorlar, olgunlaşıp hareket yeteneği kazanıyorlar. Spermatogenez 10 haftalık bir süreçmiş arkadaşlar. Erkek üreme olgunlaştıktan sonra yaşamları boyunca devam ediyor bu olay. 10 hafta içerisinde spermatogenez tamamlanıyor. İşte seminifer tüpçükleri, epididymis, vas deferens, üretra, penis ve dış ortam atılmış oluyor. Bunu izlediği yolu bilin. Hormonları konusunda da şimdi bilgi vereceğim. Bir sperm yapısını konuşursak arkadaşlar baş, boyun ve kuyruk kısmı olarak ayırırsak 3 kısımda oluşuyor. Boyunda ATP üretimi sağlayan bir mitokondrinin çok olduğu bir kısım var ama baş kısmında akrozom denen bir kesecik var. Bu akrozom yumurta hücrelerinin yumurtanın zarlarını eritici. Mesela zona pellucida dediğimiz zar falan yapısı var. Bu keseler içerisinde enzim var. Bu enzim ile yumurtanın zarlarını eritebiliyor. Çekirdek kısmı, boyun kısmı ve kuyruk kısmı. Boyun kısmı mitokondriler enerji sağlıyor. Burada mitokondriler sayesinde enerjiyle yani dakikada 4 milimetre yol alabiliyor. Baş, boyun ve kuyruk olarak spermi söyleyebiliriz. Şimdi erkek üreme sisteminde neler sağlıyor? FSH, LH'ı biliyorsunuz. Gonadotropin releasing factor. Gonadotropik, şimdi arkadaşlar gonadotropin salgılatıcı hormon, releasing hormonu. Yani FSH, LH'ı hipotalamustan gönderilen bu GnRH hipofizden ve FSH'ın LH'ın salmasını sağlıyor. Yani bu spermatogenez için gerekli FSH, LH. İşte FSH Sertoli hücrelerini etkiliyor. Sertoli hücreleri seminifer tüpün gelişmekten spermleri besliyor arkadaşlar. Şimdi bakın FSH Sertoli hücreleri aktive ediyor. Sertoli hücreleri ve bir de bizim burada Leydig hücreleri vardı. Leydig hücrelerinde LH etkiliyor. Tüpçüklerin arasında yani Leydig hücreleri testosteron, androjen salgılatıyor arkadaşlar. Sperm yapımını uyarmış oluyor. Hormon seminifer tüpünün sperm yapımını uyarmış oluyor. Bir daha söylüyorum. Sertoli hücreleri FSH folikül stimüle edici hormon adı. Sertoli hücreleri seminifer tüpçüklerini uyarıyor.
Buradaki tüpçüklerin gelişmesi spermleri besleyen Sertoli hücrelerini uyararak Sertoli hücrelerinin bunlar destek olmasını sağlıyor. LH'da Leydig hücreleri aldosteron, işte androjen ve testosteron hormonları etkiliyor arkadaşlar. Bu hormonlar da sperm yapımını uyarmış oluyorlar. Ergenlikte başlıyor, ömür boyu devam ediyor. Bunlar da androjen ikinci eşey karakterleri, yani insan erkeklerdeki sakal, bıyık, kas yapısı falan gibi özelliklerin karakterin ortaya çıkmasını sağlamış oluyor. Şimdi arkadaşlar burada hipotalamus, hipofiz bezi dedik. FSH, LH kandaki seviyeleri azaltan hormon, bir de inhibin, yani Sertoli hücreleri şöyle bir hormon salgılıyor. Birinci kanalda testosteron, hipotalamus hipofiz uyararak bu seviyesini azaltmış oluyor. Testosteron artısı vücutta artınca bu FSH'ın, LH'ın yani sperm üretimini duraklatıcı. Çünkü ben diyor testosteron üretimi arttı. Artık gerek yok, FSH, LH uyarısını keselim. Yani seminifer tüpçüklerin uyarısını kesmiş oluyor. İkincisi ise Sertoli hücrelerinden salınan inhibin dediğimiz durdurucu hormon. FSH salgısını azaltıyor. Bunu grafikte bakarsak bak, hipotalamus, hipofiz, Leydig ve Sertoli hücreleri. LH Leydig'i, FSH Sertoli hücrelerini. Şimdi burada spermatogenezi başlatan Sertoli hücreleri ve testosteron hormon sayesinde Sertoli hücrelerinin aktifleşmesi sağlanmış oluyor aslında. Yani FSH ve Sertoli hücrelerinin testosteron etkiliyor. İşte bu miktarın artması, testosteronun kandaki seviyesinin artması geri bildirimle hipofiz ve hipotalamus durduruyor. İnhibin hormonu da Sertoli hücrelerinden salınıyor arkadaşlar. Bu hormon artması hipofiz bezinin salgısını durdurmuş oluyor diyebiliriz. Spermatogenezi o zaman LH ve FSH sayesinde bu şekilde oluyor diyebiliriz. Şimdi arkadaşlar buraya kadar anlattıklarımız erkek üreme organlarından işte sperm oluşumunu, sperm oluşumunda spermatogenezin ne olduğunu, hormonların nasıl etkilediğini, işte oradaki erkek üreme organlarının yapısındaki yapıların neler olduğunu kısmen söylemiş olduk. Bu bölümde benim şu anda söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Artık dişi üreme sistemi geçip o bölümden devam edeceğim.